Değerli futbolseverler, hepinize iyi akşamlar. Futbol Mühendisi kanalımıza hoş geldiniz. Ligin ilk yarısını geride bıraktık. İkinci yarı başlayacak. İlk yarı çok konuşulan bir yarı oldu. Gerek V A R hatalarından dolayı, gerek hata-, hakem kararlarından dolayı. Fenerbahçe açısından da zor bir dönem oldu. Çünkü Ali Koç tarafından Pereira gönderildi ve Fenerbahçe şu anda teknik direktör arayışlarında. Ee, çeşitli isimler konuşulmakta. Ee, Jesus gibi, Daum gibi yerli isimlerin de adı geçmekte. Bu akşam bunu analiz edeceğiz. Merhaba Demirhan, nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, konumuzu duydun. Fenerbahçe'nin teknik direktör arayışları.
Evet.
Ee, çeşitli isimler konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bu akşam bunun analizini yapacağız. Sözü sana bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Fenerbahçe için aslına bakarsanız her şey e, iki bin on sekiz yılında e, ideal bir şekilde gerçekleşti. Başkan Ali Koç e, büyük bir farkla Ali Aziz Yıldırım'ı e, seçimde yendiği zaman Fenerbahçe açısından her şey için bütün taraftarlar da dahil olmak üzere her şey olumlu geçileceğini düşünülüyordu. E, Ali Koç'un e, altyapı tesislerinden tutun da e, oyuncu izleme ekiplerine kadar, transfer bir, bir belirleme biçimlerine kadar bir sürü bir plan program e, dahilinde geleceği düşünülmüştü. İlk sezon başladığında e, futbol aklı bakımından e, kendi bildiği çevresine danışmak istemişti. Bu, bu şekilde de Comolli'yi e, sportif direktör olarak takımın başına getirtmişti. E, Comolli'nin e, belirlediği e, çerçeve doğrultusunda teknik direktör adayları bakımından inceleyip sık dokunarak Philip Cocu getirildi. E tabii Philip Cocu'nun da Türkiye Ligi'nin e, adaptasyonu bakımından e, Hollandalı hocaların olması nedeniyle hani daha uyumsuz bir profil çizmesi nedeniyle başarılı olamadı ve e, gönderilmek zorunda kalmıştı. Bu süreç içerisinde yardımcısı e, Koeman getirildi. Onda da başarılı sonuçlar alınamadı. E, ondan sonra taraftarın baskısıyla getirilmek istendi biliyorsunuz. E, Ersun Yanal e, çok e, taraftar baskısı nedeniyle çok büyük prof-, platform oluşturulmuştu ve Ersun Yanal e, taraftarın gazıyla getirildi. E, o da tabii ilk bir buçuk sene, sezon içerisinde çok istenilen düzeye gerçekleştirilemeyince o da gönderilmek zorunda kaldı. Sonra tekrardan dediniz bir profil çizeyim, yeni bir e, ekol oluşturayım dediniz. Ondan sonra sportif direktörünüzü e, Emre Belözoğlu seçtiniz. Emre Belözoğlu'nu seçildikten sonra e, Emre Belözoğlu'nun plan program çerçevesi dahilinde Erol Bulut e, başa getirildi. E, Erol Bulut'la da tabii istenilen süreç getirilmeyince, oluşmayınca bu sefer tekrardan dediniz e, sportif direktörüm e, Emre Belözoğlu'nu teknik direktörlük camiasının başına getireyim dediniz. Teknik direktör Emre Belözoğlu oldu. Bu sefer Emre Belözoğlu'yla iyi sonuçlar alınmıştı. Hani iyi bir oluşum çizilmişti. Ama tabii e, son işte Sivasspor maçında kaybedilen o maçla beraber Fenerbahçe şampiyonluk ümitlerini yitirince tekrardan Ali Koç Portekiz ve Alman ekolü üzerine durmam gerektiğini anladım demişti e, bir çevresine. Ve tabii bu çevre neticesinde Emre Belözoğlu da gönderilip en son en son aşamaya getirilinceye kadar Vitor Pereira takımın başına getirildi. İşte Vitor Pereira'da da tabii ilk başlarda hani oluşturulan e, kaos algısı, tabii Fenerbahçe üçlü defans oynamaz mantığı yerleşe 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 sonucunda Fenerbahçe'de tabii istenilen sonuçlara da pek fazla yansıtamadı camia bakımından ve sonuçta Vitor Pereira'nın da sonu geldi. E şimdi e, Fenerbahçe camiası çok böyle sabırsız bir sonuca davrandı. Sabırsız bir sürece girdiler. Ve bu sabırsız sürecin sonunda da e, tabii yeni şimdi teknik direktör arayışı içerisindeler. Ligin ilk devresi de e, geldi çattı. E şimdi tabii bir teknik direktör kesinlikle takımın başına lazım. Niye diyeceksiniz? Aynı bir savaşa giren imparator gibi takımın imparatoru başında yok. E bu nedenle de bir teknik direktör lazım. E şimdi görüyoruz e, yabancı adaylar üzerinde ben konuşmak istenilirse, söylemek gerekirse. Yabancı adaylar arasından Löw var, e, Jorge Jesus var, e, Daum var ve Bilic var. Bu adaylar üzerinden ben konuşmam gerekirse Joachim Löw'ü hepimiz biliyoruz. Fenerbahçe camiasından da çok tanıdık, yakın olduğu bir isim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fenerbahçe'ye gelmişti, teknik direktör olmuştu takımın başında. E, tabii ilk sezon ligin ilk yarısında e, doksan sekiz yılının lig yarısında Fenerbahçe lider bitirmişti devreyi ama tabii ikinci devrede istenilen sonuçlar gelmeyince Fenerbahçe ligi üçüncü sırada bitirdi ve Joachim Löw'ün Türkiye macerası açısından da pek olumlu geçmedi açıkçası. Ondan sonra Joachim Löw kendini test etmek açısından bir Avusturya Ligi'ne gidip geldi. Avusturya'da kendini tecrübe etti. Ondan sonra tekrardan bir Türkiye'de macerası oldu. Adanaspor'un teknik direktörü olmuştu. Adanaspor'da da istenilen sonuçlara gelmeyince Türkiye açısından olumlu bir maceraya atılamadan tabii gitmek zorunda kaldı. İşte ondan sonra onun en büyük hedefi iyi bir teknik direktör olmak, iyi bir başarılı sonuçlar almaktı asıl amacı. Ve ondan sonra da kariyer basamaklarına adım adım yavaş yavaş hani tırmanır deriz ya bir, bir camialar açısından. Joachim Löw de bu şekilde Alman milli takımının Jürgen Klinsmann'ın yardımcılığına getirildi. Jürgen Klinsmann da tabii iki bin altı Dünya Kupası'nın ardından istenilen sonuçlara olmayınca Jürgen Klinsmann görevi bıraktı ve Joachim Löw iki bin altı yılından olmak üzere e, tam iki bin yirmi bir yılına kadar tam on, e, on beş sene boyunca Alman milli takımının bütün sorumluluğunu üstlendi ve tabii çok başarılı sonuçlar da aldı. iki bin on dört Dünya Kupası'nın kazanılmasında Joachim Löw'ün büyük bir eme-, emeği vardır. Ve iki bin on yedi Konfederasyon Kupası'nın, Rusya'da düzenlenen Konfederasyon Kupası'nın kazanılmasında da Joachim Löw'ün büyük bir emeği var.
Yani Joachim Löw tam bir ekol hoca. Yani futbol dünyası çerçevesinde hani deriz ya, geçen ben yayınlarda da söylemiştim. Kalibre düzeyi bakımından hani üst düzey teknik adamlar arasında Joachim Löw benim için her zaman birinci sıradadır. Ya tabii Fenerbahçe camiası Joachim Löw'ü getirebilecek mi? Bunu hepimiz merakla bekliyoruz ama Joachim Löw gelse bile e, bakacak kadroya, istenilen verim açısından, elde edilecek sonuçlar açısından çok fazla bir e, kadroda e, oyuncu bolluğu yok açık konuşmak gerekirse. Yani Joachim Löw'ün istediği tarzda oyuncularla donatmanız lazım takımının çehresini. E tabii Joachim Löw de şimdi sizden büyük bir maddi bakım isteyecek, büyük bir maddi e, transfer bütçesi isteyecek. Kendi ekipmanlarından tutun da, kendi futbol e, teknik ekipmanlarından tutun da oyuncu izlemesine kadar. Tabii Başkan Ali Koç buna nasıl bir cevap verecek? Bunu hepimiz bilme, bilmek zorundayız. Ali Koç'ta tabii büyük bir finansal fair play, maddi açısından Fenerbahçe'nin de büyük bir zorlukları var. Bunu nasıl kendini idare ettirebilecek? Hepimiz merakla bunu bekleyecek, göreceğiz. Valla Joachim Löw'ün gelmesi Türk...
Löw'den sonra diğer teknik direktör kim sence? Kim olabilir? Sırada kim var?
Valla Slaven Bilic'in ee, çok adı geçiyor. Okuyoruz haberlerde de görmek üzere. Slaven Bilic e, Türkiye Ligi'nin de gerçekten çok yakından tanıdığı bir teknik adam. Benim hele e, çok beğendiğim bir teknik adam profili. Beşiktaş'ta iki bin on üç ve iki bin on beş yılları arasında iki sene boyunca çalışmasına rağmen çok başarılı sonuçlar aldı. Hadi şampiyonluk yaşayamadı ama bir hani ekol yaratma açısından olsun, bir futbol aklı biçiminden olsun çok başarılı sonuçlar aldı Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın ben iki bin on dört iki bin on beş e, sezonunu hatırlıyorum Şampiyonlar Ligi'nde. Feyenoord'u elemişti üçüncü ön eleme turunda. Ondan sonra playoff turunda Arsenal gibi büyük bir devle başa baş mücadele etmişti. Elenmesine rağmen e, tüm taraftarlar boyunca Bilic'in e, gönlünde taht kuruldu Beşiktaşlılar açısından. Ondan sonra UEFA Avrupa Ligi serüvenine başlamıştı Beşiktaş'ın o sezon. Gruplarda Tottenham, e, Partizan ve Asteras takımlarının arasından gruptan lider çıkmak büyük bir başarıydı Beşiktaş için. Ondan sonra son otuz iki turunda hele hatırlarız hepimiz. E, Liverpool'u elenmesi Beşiktaş'ın büyük bir sükse yaratmıştı. Bütün camialar Beşiktaş'ı dünya futbolu seviyesinde oynuyor demişlerdi kalibre üst düzey bakımından. Beşiktaş'ın oyununu herkes beğenmişti ama tabii son on altı turunda bu sefer Kulüp Brugge geçin, gelince herkes demişti ki Beşiktaş eleyebilir, Liverpool elediyse her şeyi yap- yapabilir, her şeyi becerebilir, başarabilir düşüncesi hakimdi. Ama tabii Beşiktaş maalesef okyanusu geçip o sezon derede boğuldu açık konuşmak gerekirse. Kulüp Brugge Beşiktaş'ı eledi. Bilic'in de tabii Türkiye Ligi'nde de istenilen sonuçlar gelmeyince, Türkiye Ligi'nde de başarılı olamayınca Beşiktaş serüveni de erken kapanmış oldu. Ama Slaven Bilic kariyer basamaklarını adım adım tırmandırdı. Beşiktaş'tan sonra camia bakımından West Ham United'ın teknik direktörlüğüne getirildi. West Ham'da da iyi sonuçlar aldı. Ondan sonra gitti e, Arabistan Ligi'ne, İttihat e, takımının başına. Ondan sonra tekrardan bir İngiltere serüveni var. West Bromwich Albion'un teknik direktörlüğüne getirildi ve en son kendini Çin Ligi'nde Beijing Guoan takımında test etti.
Bu camiada da futbol bakımından Çin Ligi'nde de iyi başarılı sonuçlar alması, oynattığı oyun profili nedeniyle de e, başarılı sonuçlar alması nedeniyle tabii Türkiye Ligi'nde de adının çok duyulmasına neden oldu. Ve Fenerbahçe için bu da bir iyi bir hoca profil adayı olduğunu düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Vallahi Jorge Jesus'a, bir diğer aday Jorge Jesus'a gelmek istersek, Jorge Jesus tam bir e, Portekiz ekolünün yansıtılması. Yani diyeceksiniz ki Vitor Pereira da bir Portekiz ekolüydü ama üst düzey hocalar arasında ben Vitor Pereira'yı hiçbir zaman kalibre olarak üst düzeye koyamam. Yani seviye olarak. Ama Jorge Jesus derseniz bunu her zaman üst düzey seviyeye koyarım. Jorge Jesus e, Benfica'nın e, kaç senelik hocalığını yaptı. Hele ki iki bin on üç yılında Fenerbahçe ile UEFA Avrupa Ligi yarı finalinde Benfica'nın karşılaşması, Benfica'nın oyununun mükemmel olması ve Benfica'nın finale çıkması da e, büyük bir pay sahibiydi. O sezonda e, hepimiz hatırlarız Jorge Jesus'un sözlerini. Ben dedi bir gün Türkiye'ye gelirsem Fenerbahçe gibi büyük bir camianın hocası olmayı e, çok isterim demişti basın toplantılarında. Hepimiz hatırlarız bu, bu sözlerini. Jorge Jesus tam bir taktik deha uzmanıdır. Yani oyun bakımından da olsun dört bir üç iki anlayışını genelde benimser ama tabii elde edilen e, kadro yapısı Fenerbahçe'ye uygun mu? Onu uygun değil maalesef. Jorge Jesus'un istediği adamlar e, kalibre düzeyinde olması lazım. Kanat bekleri hücuma yeterli düzeyde destek sağlaması lazım. Ayrıyetten orta sahanın e, paslaşması açısından hızlı, taktik oyuncuların hani tekniğine de bağlı olması nedeniyle oyuncuların hızlı olmasını ister, dikine koşularını ister Jorge Jesus. Ama tabii Türkiye Ligi'nde maalesef bunlar fazla gerçekleşmiyor. Hepimiz de biliyoruz, izliyoruz hoca profilleri adaylar arasından. Valla ekibini Jorge Jesus'un çok kalibre düzeyinde ekipleri vardır. Yani teknik adamların yanlarında yardımcı antrenöründen tutun kondisyon antrenörleri bakımından olsun. Ama Fenerbahçe maddi açıdan Jorge Jesus'un isteklerini nasıl tanıyacak, karşılayacak onu da hepimiz merakla bekliyoruz. Yani Jorge Jesus Fenerbahçe'den yıllık dört milyon euroya yakın bir para istiyor, bedel istiyor. E Fenerbahçe'nin o kadar verecek bir maddi bütçesi de yok. Çünkü finansal fair play nedeniyle Fenerbahçe'de büyük bir kıskaç altında. E Jorge Jesus'un siz getirdiniz diyelim, nasıl bir ekol anlayışı da yansıtmak isteyecek Türkiye Ligi'ne adaptasyon bakımından? Ne karşılığını nasıl verecek? Hepimiz merakla bekleyeceğiz. Hadi getirdiniz diyelim. Jorge Jesus'un e, yani sabredebilecek misiniz? Jorge Jesus mesela hemen ilk sezonunda şampiyon olabilecek bir kalibrede hoca da değil. Yani bir maceraya atılmak istiyorsunuz ama sabır lazım. E, sabır da Fenerbahçe camiası açısından çok fazla görünmüyor. Nereye kadar istenilen profile uygun hedefler belirteceksiniz? Taraftar açısından da büyük, büyük bir sıkıntı. Hele bir de Ali Koç'un da e, seçim sezonu geliyor. Bu sene de eğer bir başarısızlık Gösterirse direkt Fenerbahçe kongreye gidecek ve kongrede de büyük bir olasılıkla kaybetme olasılığı da yüksek görünüyor. Fenerbahçe taraftarları da artık her maç görüyoruz yönetim istifa, yönetim istifa diye tezahüratlar oluşturuyorlar camialar açısından. Yani büyük bir sorun Fenerbahçe açısından. E, yerli adaylara geliyoruz. Yerli adaylarda da İsmail Kartal'ın adı konuşuluyor. E, Okan Buruk'un adı konuşuluyor. Ve tabii hepimizin de sevdiği bir hocamız var. Yılmaz Vural'ın adı konuşuyor. Yılmaz Vural'ı isteriz. Hani gönlümüzden geçen aday Yılmaz Vural'dır. Çok beyefendi, kibar bir insandır ama Fenerbahçe'nin kalibresinde hiçbir zaman yani görmüyorlar. Hiçbir Türk takımı büyük, dört büyüklerde dahil olmak üzere Yılmaz Vural'ın hani kalibre düzeyi üst takımlarda hiçbir zaman görülmedi. Ee, Yılmaz Vural'a vereceğiniz hani şans da Fenerbahçe açısından uyum olmaz. E siz diyorsunuz İsmail Kartal'a gidelim. İsmail Kartal da hani e, Fenerbahçe'nin Ersun Yanal gittikten sonra iki bin on dört sezonundan sonra teknik direktörü olmuştu. E, teknik direktör oldu. Fenerbahçe'de istenilen başarıları o zaman gerçekleştirememişti. E, Fenerbahçe açısından eğer bu tekrar bu maceraya atılmak istenilirse bence büyük bir başarısızlık olur diye düşünüyorum. Valla yerli adaylar arasından düşüncem en ideali Okan Buruk'tur. Okan Buruk'un oynattığı oyun Başakşehir'de şampiyonluk oyunuydu ve Başakşehir bunun son neticesinde şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'nde gittiğinde oynadığı oyun itibariyle Manchester United, Leipzig ve Paris Saint-Germain grubundan hani başarılı sonuçlar elde edememesine rağmen e, oynattığı oyun profil nedeniyle de büyük bir beğeniyle sunulmuştu. Ve Fenerbahçe camiası bu hakkında, bu konu hakkında büyük bir olumlu geri dönüş almıştı. Eğer demişti Okan Buruk ileride bırakırsa teknik direktörlüğü, e, biz büyük bir amaçla onu düşünebiliriz bir e, görüşü vardı, hedefleri vardı. E, Fenerbahçe için ideal diye düşünüyorum Okan Buruk yerli adaylar arasından. E, yabancı adaylar arasından da Löw, Jesus, Bilic'i konuştuk. Bir de Daum da var tabii, hepimiz tanırız. Daum.
Sence en uygunu hangisi Fenerbahçe için?
Vallahi şöyle söylüyorum. Şimdi bu yabancı adaylar arasından dört profili yansıtmak gerekirse hepsinin bir farklı amaçları var. Yani kimi defansif oyuna daha yatkın, kimi kontra atak futboluna daha yatkın, kimi savunmadan toplu hücuma geçiş açısından daha yatkın, kimi de hani oyuncuların bireysel becerisine ne göre kendini yön veren bir profil teknik direktör adayları. Yani şimdi bu dördünden Fenerbahçe camiası bir karar vermek zorunda. Yani Fenerbahçe oturacak, düşünecek ve diyecek ki ben nasıl bir teknik direktör belirlemek istiyorum? Yani benim asıl hedeflerim neler? Ben şimdi bu sene şampiyon mu olmak istiyorum? Anında hemen bir başarı mı hedeflemek istiyorum? Yoksa uzun vadede güzel sonuçlar alıp lige ambargo mu koymak istiyorum? Bunu bir kere oturup düşünmesi lazım Fenerbahçe camiasının. Şimdi benim düşünceme göre Fenerbahçe camiası ve taraftarı direkt anlık sonuçlar istiyor, anlık hedefler istiyor. Ve anlık hedefler istediğinden dolayı Fenerbahçe camiasının net bir şampiyonluk hocasına ihtiyacı var. Yani bunu şöyle demek isterim. Kariyerli, başarıya aç ve şampiyonluğa direkt anında ulaşabilecek bir hoca profiline ihtiyaç var. Fenerbahçe camiasında şimdi Löw'ü getirirseniz doksan sekiz yılındaki oynanan Türkiye Ligi'nde oynanan oyunla iki bin yirmi iki yılında oynanan futbol arasında çok değişiklik gösterdi. Türkiye Ligi'nde artık oynanan oyunun fiziksel mücadelesinin daha fazla arttığını görüyoruz. Yani Joachim Löw çok başarılı bir hoca. Yani ben direkt getirilmesinin taraftarıyım. iki bin yirmi iki yılında hele Joachim Löw'ün getirilmesi büyük bir başarı olur. Yani hem de yabancı uluslararası basın açısından da Fenerbahçe camiası büyük bir sükse transfer niteliği taşır. Ama Joachim Löw'ün e, gelse bile Fenerbahçe camiası hemen ondan ilk senede şampiyonluk beklememeli. Yani uzun vadede planları olması lazım. E, Jorge Jesus'u getirirseniz bir Portekiz ekolünden ayrılıp diğer Portekiz ekolüne başvurmak taraftar açısından denilecek ki kalibre açısından biz niye Portekiz ekolünden ayrılıp bir daha Portekiz ekolüne yöneldik ama öyle düşünmemeli gerektiklerini düşünüyorum. Çünkü Vitor Pereira ile Jorge Jesus arasında dağlar kadar fark var. Jorge Jesus kalibre düzeyi açısından üst düzey bir teknik adam ama ona da sabır gösterilmesi gerekli. E, Daum'a bakıyoruz. Türkiye Ligi'nin hani pek e, kalibresini bilen bir teknik direktör ama e, nereye kadar e, Fenerbahçe camiasının istenilen sonuçlarını taşıyabilecek? E, ondan sonra Bilic de öyle. Yani Türkiye Ligi'ni tanıyor ve istenilen sonuçlara uygun bir profilde teknik direktör ama Fenerbahçe camiası da ona sabır gösterebilir mi? Fenerbahçe camiası şuna net bir karar vermek zorunda. Ben diyecek eğer eski sevdalara e, yelken açmak istiyorsam bunun içerisinde Löw ve Daum'u e, konumlayabilir ve Bilic'i de konumlayabilir. Ama yeni bir maceraya atılmak istiyorsam, uzun vadeli düşünmek istiyorsam, yeni hedefler belirlemek istiyorsam Jorge Jesus'u e, kendi kalibresine dahil edebilir. Ama Fenerbahçe için en ideal hoca, yani başarıya aç ve kariyerli bir hoca olmak zorunda. Benim profil düşünceme göre bu adaylar arasından Fenerbahçe için e, yok ama benim şahsi fikrim Roger Schmidt olduğunu düşünüyorum. Roger Schmidt tam bir Fenerbahçe'ye uygun bir hoca adayı. Yani tempolu oyunun temsilcisi. Hem Alman ekolünün de bir uzun bir yansıtması sonucu ürününü e, hepimize sunar, gösterir. Ama sabır lazım. Yani Fenerbahçe camiası eğer bu sabrı aşarsa çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumların için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizinle yayın yapmak büyük bir keyifti. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Değerli futbol severler, bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımızı beğenip takip etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.